Enflasyon Haziran ayında düşüş seyrini sürdürdü. Buna göre enflasyon yıllık 38,21 ve aylık 3,92 oldu. Türkiye İstatistik Kurumu Haziran ayı enflasyon verilerini açıkladı. Buna göre Haziran'da tüketici fiyat endeksi bir önceki aya göre %3,92 arttı. Yıllık bazdaki artış ise %38,21 oldu. Memur ve emekliye yapılacak zam oranını etkileyecek 6 aylık enflasyonsa %19,77 olarak gerçekleşti. Bir önceki yılın aynı ayına göre en az artış gösteren ana grup konut oldu. Bir önceki yılın aynı ayına göre artışın en yüksek olduğu ana grupsa lokanta ve oteller oldu. Harcama gruplarında en yüksek aylık artış alkollü içecekler ve tütünde oldu. Sağlıksa %1,21 ile en az artış gösteren ana grup oldu. TÜİK enflasyon verilerinin ardından Haziran'da en fazla fiyatlanan ve en fazla ucuzlayan ürünlerin listesini paylaştı. Buna göre en büyük fiyat artışı çayda gerçekleşti. Çay %14,93 artışla zam rekoru kırdı. Öte yandan geçen ay en fazla fiyat düşüşü ise %6,14 ile yumurta ürünlerinde oldu.